Profesör Doktor Mehmet Erşahin. Bugün sizinlerle Parkinson hastalığı ve Parkinson hastalığının cerrahi tedavisi, beyin pili tedavisi ile ilgili bir konu konuşacağız. Parkinson hastalığı İngiliz hekim James Parkinson tarafından tanımlanmış olan daha çok hareket bozuklukları dediğimiz işte titreme, yürüme bozukluğu ya da eklemlerde rigidite ile ön planda seyreden hareket bozuklukları ön planda olan ama hastanın bilişsel fonksiyonlarını da hafızasını da kognitif fonksiyonlarını da etkileyen bir tür bir nörodejeneratif demans hastalığı diyebiliriz. Parkinson hastalığı beyinde hareket bozuklukları ile ilgili alanların dejenerasyonuyla, yani nigrostriatal alan dediğimiz bu alandaki hücrelerin, dopamin üreten hücrelerin dejenerasyonuyla bozulmasıyla ortaya çıkan, özellikle ön planda hareketin etkilendiği, hareket edememe veya hareketi kontrol edememe şeklinde bulguların ortaya çıktığı ama hastalık ilerlediğinde de kognitif fonksiyonlar, bilişsel fonksiyonlar, hafıza ve diğer sinirsel bütün olguların içine katıldığı kompleks bir demans hastalığına dönüşebiliyor. Parkinson hastalığını ilk tanımlayan hekim ellerde titreme, yürüme bozukluğu ya da maske yüz şeklinde motor hareket bozuklukları olarak tanımlamış ama günümüzde ilk belirtileri bu hastalarda önce koku almada azalmayla ya da yürürken kollarını sallayamama, az kollarını sallamayla başlayan bir hareket ama ilk belirtisi ne diye sorulursa yürürken kollarında, bacaklarında hareketlerin azalması veya koku alamamayla başlayan bir nörodejeneratif süreç olarak tanımlayabiliriz. Her el titremesi tabii ki Parkinson hastalığı değildir. Parkinson hastalığının önemli bulgularından bir tanesi ellerde titreme, tremor dediğimiz bir şey ama esansiyel tremor dediğimiz veya multiple skleroza bağlı tremor veya birçok nedenden insanın heyecanlanmasıyla ortaya çıkan bir takım anksiyeteyle ortaya çıkan tremorlar da vardır. Tabii ki her titreme veya her tremor Parkinson tremoru değildir. Parkinson hastalığının teşhisi klinik ve laboratuvar dediğimiz hastanın muayene edilmesi, sorgulanması ve ayrıntılı radyolojik ve genetik testlerden geçirilerek teşhisi konulabiliyor.
Parkinson hastalığı aslında çok kompleks bir hastalık. Bir bizim halk arasında Parkinson ya da idiopatik Parkinson dediğimiz bir hastalık. Bir de Parkinsonian sendromlar dediğimiz, yani Parkinson hastalığını taklit eden birçok hastalık var. Öncelikli olarak Parkinson hastalığında tedaviden önce hastanın teşhisinin ortaya konması lazım. Bu hareket bozukluğunun nedeninin ortaya konması lazım. Hastalık teşhis edildikten sonra da tedaviye geçilmesi lazım. Çünkü bazen hastalığın zemininde hastada bir oksijensiz kalmadan tutun da beslenme bozukluğundan birçok nedenler Parkinson hastalığına yol açabilir. Önce hastalığa yol açan nedenlerin ortadan kaldırılması, daha sonra da eğer teşhis konduktan sonra tedaviye yönelik basamaklar geliyor. İlk basamakta ilaç tedavisi geliyor. Madopar dediğimiz bir Madopar ve onun komponentlerinin kullanıldığı bir kompleks tedavi. Hastalık ilerledikten sonra da cerrahi tedaviler gündeme geliyor. Beyin tedavisi, beyin pili tedavisi dediğimiz tedaviler gündeme geliyor. Ama öncelikli olarak doğru teşhis konması, sonra bir ilaç tedavi periyodu vardır. Hasta ilerlerse, kontrol edilemezse sonra da beyin pili veya diğer cerrahi tedaviler dediğimiz tedaviler gündeme gelmektedir. Parkinson hastalığında beyin pili tedavisinin çok önemli bir yeri var. Genelde Parkinson teşhisi konduktan sonra hastalar üç beş yıl belli bir süre ilaç tedavisiyle başarılı bir şekilde tedavi edilir. Daha sonra ilaçların yetersiz kaldığı, Madopar grubu ilaçlarının, dopamin grubu ilaçların dopa tedavisinin yetersiz kaldıktan sonra veya bu ilaçların yan etkileri ortaya çıkmaya başladıktan sonra beyin pili tedavisi dediğimiz bu anormal harekete yol açan bölgenin nörostimülasyonla, elektrik stimülasyonla modüle edilmesiyle oluşan bir tedavidir beyin pili tedavisi. İkinci aşamada bu tedavi gündeme gelmektedir. Hastalık ilk başta koku alamama veya küçük adımlarla yürüme şeklinde başlayabilir veya titreme şeklinde başlayabilir. Genelde bilinen sağda veya solda başlar. Yani bir tarafta daha ağırlıklı klinik bulguların olduğu sağ tarafta veya sol tarafta bu şekilde başlar. Hastalık ilerledikçe de hasta günlük ihtiyaçlarını yapamaz. Günlük beslenme fonksiyonlarını, günlük ihtiyaçlarını, giyinme fonksiyonlarını, ne bileyim günlük kendine bakım fonksiyonlarını yetemeyecek duruma kadar ilerleyebilir hastalık. Parkinson hastalığı direkt kendisi birebir ölümcül değildir ama araya giren bir takım komplikasyonlarla hastalık ilerledikçe ölümcül hale dönüşebilir. Dolaylı olarak hastanın beslenmesi bozulacaktır. Beslenirken aspire edebilir, enfeksiyon kapabilir veya hastalık ilerledikçe diğer nörodejeneratif bulgular da ortaya çıkacağı için dolaylı olarak ölüme yol açan bir patolojiye doğru gidebilir.
Bir genetik yatkınlık mutlaka sorgulanıyor bilim camiasında ama bu genetik yatkınlıkla beraber Parkinson hastalığına birçok çevresel faktörler etki edebiliyor. Özellikle günümüzde çevre kirliliği, hava kirliliği, su kirliliği, çok fazla pestisit dediğimiz ilaçların kullanılması, bunlar çevreyi ve doğayı çok kirlettikleri için bunların Parkinson veya Parkinson benzeri dejeneratif demansa yol açabilecek hastalıklara yol açtığı konusunda çok fazla bilimsel çalışma ve veri artık günümüzde mevcut. Genelde bilinen dördüncü beşinci dekat dediğimiz elli altmış yaşından sonra ortaya çıkıyor ama bazı hastalarda da çok erken yaşta yirmili otuzlu yaşlarda da görebiliyoruz. Yani gençlerde de görülebilir ama genel anlamda kırklı ellili yaşlardan sonra ortaya çıkıyor. Bugün sizlerle Parkinson hastalığını ve Parkinson hastalığındaki tedavi, özellikle beyin pili alternatifini konuştuk. Yine Geçmiş Olsun T V'ye abone olmayı ve beğeni tuşunu kullanmayı unutmayalım.